You're not giving me a break. You're harassing me at this point. I, I'd like to leave. May I leave now, please?
Where'd you get this? That's issued to. Issued to?
Federal Bureau of Investigation badge?
I do feel like I'm being detained. Am I being detained?
Am I being detained? You're the one who called me here, so
call nine one one. Call. I need a medical attention right now. Unlock me.
Hey, turn around. Let me see your hands. Turn around. Let me see your hands. Okay, let me see your hands. I need to see some I D. Get on the ground. Get on the ground now.
Sir, don't argue. Face down on the ground. Face down now.
Bir F B I ajanı olarak eğitim aldığınızı hayal edin. Ancak bazı polislerin verdiği tartışmalı kararlar yüzünden kendinizi yasanın yanlış tarafında buluyorsunuz. İşte polislerin F B I ajanlarıyla uğraşmaya çalıştığı beş gerçek olay. Bu hikayeler sizi sadece şaşırtmakla kalmayacak, aynı zamanda günümüz kolluk kuvvetlerinin durumunu sorgulamanıza da neden olacak. Ama önce beğen butonuna basmayı unutmayın. Çünkü YouTube bu tarz videoların pek hayranı değil. Hadi başlayalım. Bugünün bölümüne Rochester, Minnesota'da geçen hem komik hem de üzücü bir olayla başlıyoruz. İki polis Güney Sudanlı bir adamın şüpheliye benzediğini öne sürerek onu durduruyor. Ancak onları bekleyen sürprizden habersizlerdi ve olay bir anda tersine döndü. Çünkü karşılarındaki kişi gizli bir F B I ajanıydı. Hadi olayın nasıl geliştiğine bir göz atalım.
Yeah, you're wrong. You're assuming I'm someone that I'm not. Get out of my face, man. You guys are harassing me. Yes, you guys are. Hey, you're fucking harassing me. Yes, you are. No, no, no. He's harassing me. Why are you harassing me? You're assuming I'm someone I'm not.
Okay, if you're not, then...
No, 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 no.
You're not free to go, okay?
Oh, am I being detained?
Yeah, you are.
For what?
Because I think you have a warrant.
You think?
Yeah.
That's an illusion. That's, that's an illusion.
okay.
You think?
all Right, well, all right. Stand up your hands behind Arrest.
I'm not. For what? I don't have a warrant.
Şimdi bir düşünelim. İki zeki polisimiz bu adamın sadece bir suçluya benzediği için şüpheli olduğuna inanıyor. Bir çeşit tahmin diyelim. Dahası adam polisin hatalı olduğunu oldukça kendinden emin bir şekilde belirtiyor ve onları ırksal profilleme yapmakla suçluyor. Dahası bu aptal polisler bunun adamı gözaltına almak için yeterli bir sebep olduğuna inanıyorlar. Hukuktan hiç haberleri yok mu? Utanmayın. Yasalar polisin birinin suç işlediğine dair makul bir şüpheye sahip olmasını gerektirir ve ne görüyoruz? Bu sadece bir tahminden ibaret. Yani polislerin bundan sonra yaptığı her şey yasa dışı ve anayasaya aykırıydı.
You're very wrong. No, you are wrong. What do you mean if you're wrong, you're wrong? You're wrong.
Bu memurun ikinci kez söylediği şey ve gerçekten korkutucu. Yanılıyorsam yanılıyorum. Bir düşünün. Bu hem son derece profesyonellik dışı hem de tehlikeli bir ifade. Polisler böyle bahaneler uydurmaya başlarsa, işler gerçekten ciddi olduğunda neler yapabileceklerini hayal edin. Bu tür durumlar birisi için kolayca bir kabusa dönüşebilir.
I didn't do nothing.
For what? For what? Can, no, can you tell me for what? For what? I'm, I'm, I'm under arrest for what? No, no, no. If you got the wrong guy, I, I'm suing all of you guys. Let me get your card. Can I get your card? Can I get your card? Okay. I'm not standing up. Listen, I'm not under arrest. I don't have a warrant. I don't have anything.
Maalesef polisler için bu karşılaşma bir cep telefonu kamerasına kaydedildi ve adamın polisleri defalarca hataları konusunda uyardığını ve tutuklamak için herhangi bir izinleri olmadığını belirttiğini görüyoruz. Ama işler hızla tırmandı ve polislerden biri adamı tutmaya çalıştı.
Hey, go ahead, go ahead.
Hey, officer, listen.
No, no, no. Go ahead, go ahead, go ahead.
He got the
Matter of fact, matter of fact, look at my I D. You wanna look at my I D?
he got the wrong guy, I'm telling y'all.
Can you look at
Arka planda birkaç farklı ses duyuluyor ve belli ki çevredeki insanlar adamı tanıyor. Polislerin büyük bir hata yaptığını ve yanlış kişiyi yakaladıklarını söylüyorlar.
You guys do got the wrong guy. You guys are fucking stupid.
That's not you.
You guys are racial profile thinking I'm somebody. You know, I, I take both of you motherfuckers.
I got him. I got him, bro.
Take them, take them cuffs off.
Hey, sir. Sir.
I got him.
You guys really had nothing else to go to college for but be a cop and harass me? To assume I'm somebody I'm not? My I D's in my back pocket.
Tutuklamanın ardından bunun sıradan bir durum olduğunu düşünen polis sonunda adamın kimliğini kontrol etmeye karar veriyor.
Watch this. Hey, watch funny how watch how funny this is.
Ama neyle karşılaşacağını bilmiyor.
Oh, what does that say?
Bro, you guys got it fucked up.
What does that say? Oh.
Wrong guy. Wrong guy.
Oh. Oh my God.
Wrong guy.
Çünkü kelepçeli kişi sıradan bir şüpheli değil. Hayır hayır, bu bir F B I ajanı ve şimdi bu polisler büyük bir belaya girdi. Polislerin yüz ifadelerini hayal edin. Tam anlamıyla şok içinde kalıyorlar. Her gün birini tutuklayıp yüzünüze F B I kimliği göstermesiyle karşılaşmazsınız. Bu kibirli polisin şüpheli olarak gördüğü kişiyle göz teması kurmaktan, kimliği kontrol ettikten sonra tamamen göz temasından kaçınmaya geçişini fark edin.
No, get the fuck off me, dude. Get off me, dude. You're the fucking stupid.
Bro, you fucked up.
Matter of fact, I need your cards. I need your supervisor over here. Call your supervisor.
Ajan daha sonra tüm durumu makul bir şekilde amire açıklıyor. Ancak amir açıkça huzursuz görünüyor ve adeta en yakın çıkışı arıyor.
Sir, can you please come here? Are you the supervisor? These guys are racially profiling me. They assume I'm someone that I'm not. I told them I'm not who they think I am.
And they still did that bullshit.
And they said, nope, you are. I, I'm positive you are.
Fakat F B I ajanı onlardan kimlikleri göstermelerini istediğinde asıl yüzlerini gösteriyorlar.
I need their cards. I need your card. I need your card. I need, actually, I need your supervisor here too. Because this is, this is, no, no. Yes, I request your supervisor. Why is that?
Because you're not gonna get your talking to.
You're public servant.
Bro, that was fucked up.
You guys work for us. You guys supposed to be us police.
No, they serve the people.
Yes, I'm the people. You guys serve us. So, I would like, I would like, I would like your supervisor.
That's because they're corrupt as fuck.
Okay, I would like your card as well too.
Yep, you can have my card.
And I'm gonna file a report on you, you, and you.
Amir adamlarının hatasını kabul etmek yerine olması gerektiği gibi başarısızlıklarına bahaneler uyduruyor ve saçma sebeplerle kendilerini savunuyor.
Is that how you guys work nowadays? You assume someone is someone and that's it? That's all you guys need? Yeah?
Oh my God, what is America came to?
Hem suçlu hem kibirli olmak mı? İşte bu. Gerçekten tehlikeli bir kombinasyon. İşte bu tür polisler tüm kolluk kuvvetlerinin adını lekeliyor. Polis hatasını kabul etmek yerine en ufak bir pişmanlık göstermeyen biri olarak karşımıza çıkıyor. Ama açıkçası böyle amirlerin olduğu yerde başka ne bekleyebiliriz ki?
I will make a complaint on all three of you guys.
That's fine.
Do your job better.
İşte tam da bahsettiğim şey bu. Tüm olay bu bilgisiz polislerin sergilediği profesyonellikten uzak bir gösteriden başka bir şey değil. Ama en azından kimse zarar görmedi. Bu da bir teselli olabilir.
Do you run your body cam?
I, I am now, because I don't know how legit you are at the moment.
It's okay. Special Agent Hatton, the F B I.
Okay.
You got that on body cam?
I do, but I don't understand what the problem is with you meeting me at the office.
I'll talk to the U S Attorney's Office about it. You can cut off the recording device now.
Okay. I will when I leave the area, sir.
Peki bu F B I ajanı neden memurdan kayıt cihazını kapatmasını istiyor? Burada bir şeyler ters mi gidiyor? F B I ajanı için kırmızı bayrak mı? Aslında özel ajan Hatton, Franklin County Polis Departmanı'ndaki polis yolsuzluklarını soruşturuyordu. Bu gizli operasyon kapsamında videodaki memur Ralph Gordon'la rastgele bir otoparkta buluşmak istedi. Belki de soruşturmayla ilgili bazı sorular sormak niyetindeydi. Ancak memur ajanın kişisel telefonunu aramasını resmi prosedürlere aykırı buldu ve ondan şüphelenmeye başladı. Üstelik ajan kimliğini açıkça göstermesine rağmen.
Hey, T J, this guy is, uh, telling me to turn my body camera off and telling me he's gonna contact other people to get involved with this.
U S, U S Attorney Office.
Let me get his tag number real quick. He's got a radio and he's got credentials. Franklin, does that come back to any government agency?
It just advises Advanced Wiring Company.
Do you work for a wiring company?
Doesn't say anything further.
It's a covert vehicle, sir.
Gerçekten de öyle mi düşündü? Tabii ki bu gizli bir araç. Hangi F B I ajanı F B I'ya kayıtlı bir araçla dolaşır ki?
I do feel like I'm being detained. Am I being detained?
Am I being detained? You're the one who called me here, sir. How did you get my phone number?
Yeah. I can't give you that information.
F B I birini soruşturuyorsa şunu bilmelisiniz ki, telefon numaranızı, adresinizi, işlerinizi, eşinizin işlerini, hatta kahvaltı, öğle ve akşam yemeklerinizi, hatta hangi tür boxer giydiğinizi bile bilir. Burada önemli olan nokta şu. Ajan Hatton, memur Gordon ile gayri resmi bir görüşme yapmak için geçerli sebeplere sahipti. Bu daha sonra ortaya çıktığı gibi şerif ofisini kapsayan daha büyük bir soruşturmayla bağlantılıydı.
Well, you can't call anybody in the P D because the P D is just here backing this guy up. It's Franklin County that's holding him. So you have to call the sheriff to let him know that his deputies have him stopped here and are holding He's gonna ask why. You're not gonna be able to tell him.
Ancak memur daha sonra onu gözaltına almaya karar verdi ve F B I ajanı olduğuna güvenmiyorum ve işbirliği yapmıyorsun gibi saçma bahaneler sundu. Oysa gerçekte ajanın kayıtlarını kontrol etmeyi reddeden kendisiydi.
Hey, you are detained at this time, sir. Hey, I don't think this guy's legit, man. But you're being very uncooperative with me. I, you asked me to come up here. You called my personal cell phone number. You, you can't tell me how you got it. Your vehicle's coming back to a wiring company, not the F B I.
It's a covert vehicle.
Okay. You get mad at you get mad at me because I turned my body camera on, and you know a lot of stuff about me.
Do, would you like to see some registration? Would you, would you like to, would you like to see some registration? Would you like to see the registration, sir?
I, I don't really want anything from you at this point. My supervisor's on the way.
Excellent.
İşbirliği yapmamak mı? Önce işini doğru yap memur. Tartışma devam ederken Ajan Hatton kimliğini ve rozetini ikinci kez gösterdi. Ama memur Gordon yine de ikna olmadı. Sonunda olay yerine birkaç amir daha geldi. Ama onlar da Gordon'dan daha beterdi. Sonunda F B I ajanını gözaltına alıp polis aracının arkasına koydular. Bununla da kalmadılar. Camları indirmemeye veya klimayı açmamaya karar verdiler. Ve Florida'daki sıcak hava göz önüne alındığında bir şeylerin kötüye gitmesi kaçınılmaz oldu.
Yes, sir.
I need air, brother. I'm suffering in here.
Okay, okay. All right, I'm turning it on right now.
Brother, open the door. I can't breathe.
Sir, I can't open the door. You're being detained right now.
Brother,
Zaman geçtikçe ajan şikayet etmeye başladı ve tekrar tekrar yalvarmasına rağmen polisler onu görmezden gelmeye devam etti.
I am, you're burning me up, brother.
I had the defroster on.
No, you didn't. Brother, I need air. God almighty.
Birdenbire tüm olayı sonlandıracak bir telefon geldi.
thirty-three, go ahead.
He is he is legit.
Get out of here.
All right, that's what I'm doing right now.
Polis ajanı patrol aracında tutmaya devam etti. Oysa kendisinin bir F B I ajanı olduğunu açıkça onaylayan bir telefon aldılar. Kendilerine verilen talimatları derhal yerine getirmek yerine polisler durumu tartışmaya devam etti. Ajanın serbest bırakılması için yalvarmalarına rağmen gereksiz yere üç dakika daha konuşmaya devam ettiler. Ve nihayetinde ajan aracın dışına çıkabildi. Ama maalesef zarar zaten verilmişti.
Call, I need a medical attention right now. Unlock me. Call, call nine one one. Call nine one one.
We're, we're releasing you right now, sir.
No, call nine one one now. Call nine one one. I need medical attention.
thirty-three.
on dakika sonra sağlık ekipleri nihayet olay yerine ulaştı ve polis durumu tümüyle açıkladı. Adamın nefes darlığı ve görme kaybından şikayet ettiğini söyledi.
Started complaining of uh, shortness of breath, vision loss.
Hatton serbest bırakıldıktan sonra F B I ajanları ve amirleri Apalachicola'ya inmeye başladı. Gordon ve Şerif ile görüşerek ne olduğunu ve nedenini öğrenmeye çalıştılar. Her iki ajans da olayı arka planda bırakmayı ve Şerif Smith'in ajanslarımızın artık çok daha iyi çalıştığını söylediği bir sözü izledi. Smith ayrıca daha fazla eğitim almalarını gerektiğini söyledi Ancak dürüst olmak gerekirse eğitimli ya da eğitimsiz birine böyle davranmak kabul edilemez. Bu, egonun sağduyuyu nasıl engellediğinin harika bir örneğidir. Ayrıca bazen polislerin söylediklerinizi ve yaptıklarınızı alıp tamamen aleyhinize çevirebileceklerini de gösteriyor. Ha ve eğer hiçbir şey söylemezseniz işbirliği yapmıyorsunuz ve bu da şüphelenmek için bir gerekçe. Neyse ki polislerin saygısızlık ve ihmaline rağmen ajan ciddi bir zarar almadı. Ancak A T F ajanı Burke için aynı şey söylenemez. Çünkü polislerin ona uyguladığı kötü muamele nedeniyle dava açmayı gerektiren bir durum yaşadı. yedi Temmuz iki bin yirmide A T F'in on altı yıllık bir deneyimine sahip olan ajan James Burke, Dublin ve Ohio'daki H. Brook Drive üç bin üç yüz bloklarında bulunan bir evde silah taşımasına izin verilmeyen bir kişiden pompalı tüfeği ele geçirmek için gönderildi. Ancak ona kapıyı açmak yerine yüzüne kapıyı kapattılar ve dokuz yüz on biri arayarak Burke'ün rozet numarasını vererek durumu bildirdiler. Burke için bu durum çok da sorun değildi. Çünkü genellikle bu doğrulama sürecine alışkındı. Ama daha sonra olanlar hem Burke hem de bu videoyu izleyen herkes için oldukça şok ediciydi.
Hey, turn around, let me see your hands. Turn around, let me see your hands.
Federal fucking agent.
Okay, let me see your hands. I need to see some I D. Get on the ground! Get on the ground now! Get on the ground!
What's your deal?
Get on the ground now!
I'm a federal agent.
Nine.
Burke polisin aşırı agresifliğinden dolayı yere düşüp onları silahını aramaya izin vermek yerine tamamen reddetti. Ben bir federal ajanım. Yerel polisin emirlerine uymam gerekmiyor diye düşündü. Burke tehlikeli gözükmese de sakin bir şekilde polislerin söylediklerini yapmalıydı. Böylece hemen ne olduğunu anlayabilirlerdi.
I'm a federal agent.
Why wouldn't you show me your I D when I got here? Don't move forward.
Location.
Forward.
You didn't ask for it. You didn't ask for it.
He is at three three five nine zero Edgebrook Drive.
Get on the ground. We'll figure it out.
Uh, copy.
You're the one overreacting.
I'm not overreacting. We got a call that someone's impersonating a police officer out here and doesn't have I D.
Well, right. No kidding. Because she doesn't want to open it.
Okay, get on the ground so I can find out who you are.
It ain't happening. It's not happening.
Okay, fine. Fine. Do you find I think I'm a police officer or something? What the heck's the matter with you? Who do you think you are?
I'm,
Chopper's on the way.
Get on the ground!
I'm not getting on the ground.
Chopper, thanks.
I'm not getting I got my I D.
ninety-one seventy, I'm pulling up.
Do not reach for your waist!
Pulling up.
Burke kimliğini kanıtlamaya çalıştıkça polis hala düşman tavırlarıyla yaklaştı ve silahını çekmeye devam etti. İkinci bir polis geldiğinde durum Burke için daha da kötüleşti.
Sir! Don't argue. Face down on the ground. Face down now!
Köşeye sıkışan Burke polislerin taleplerine uymak zorunda kaldı. Polisler Burke'ü doksan saniye boyunca silahlarını ona doğrultarak tutukladı.
You got my I Ds right here, left pocket. Left pocket.
And we're gonna put your arm on your back.
Wait a second.
Do not resist.
I'm not resisting.
You're acting like a moron.
No, grab my... Wait a second.
Stop.
Wait a second. Wait a second.
God damn it.
No, don't do this. Wait a second. I got a medical condition. Get my license out of my pocket, please.
We're getting you secured first.
Please, please, wait. No, no. Hold on, hold on. I'm hyperventilating. Please.
Please, sir. I'm, I'm not.
Quit resisting. Stop resisting now.
Would you please get my I D out of my left pocket?
Stop resisting.
I'm begging you. My, my wife, please. It's right here.
Stop resisting.
Please get it. Wait, sir, help me up.
I got one cuff on. Get your other one.
Just hold me up. Sir, I can't do it. Wait, sir.
Stop resisting now.
Please help me.
Ama bekleyin, gösteri henüz bitmedi. Bu polisler Burke'ü zorla tutuklarken ona karşı sürekli bir öfke sergilediler. Onu yere yatırıp herhangi bir direnç göstermediği halde defalarca elektroşok aletiyle vurdular.
Joe, get your taser out.
Please get my, my federal cred.
My taser. Get your taser out. Get your taser out, Joe.
No, don't do that, please. Sir.
Don't make me tase you.
You're going to get tased. No, no. Ow, ow, don't do that. Okay. Here. My God.
Get him cuffed. Get him cuffed.
It is tough. Please stop.
Get him cuffed. Get him cuffed.
Burke polislerin tüm bu işlemi yapmalarına rağmen bir A T F ajanı olduğunu ve kimliğini cebinde taşıdığını sürekli söyledi. Onun onayına rağmen polis tutuklamayı sürdürebilmekte ısrar etti ve onu patrol aracına koydu.
Why would you make us do this?
I didn't want you to. I wanted to. Wait.
No, you knew what you were doing.
Sir, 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 calm down.
Relax.
Sir, hey, guys, please, just talk to me for one second, please.
Get in the car. We'll talk later.
No, wait. Sir, wait, wait, wait.
You had your chance.
No, I was trying to give you my creds. You didn't let me show them to you.
No, you never once tried.
I did.
Get in the car.
Wait, wait, wait.
Now!
Have a seat.
Please, wait, I gotta breathe. Please, sir, let me breathe.
Okay, you can you can sit down and breathe.
Let me breathe. I got, I have a medical condition.
We're gonna get air to you. Get your legs in.
No, no.
Get your legs in.
Sir,
We're closing this door.
Polisler Burke'ü araca zorla koydu ve tüm açıklamalarını ve tıbbi durumu göz ardı ettiler.
I need air. Sir, please, call an ambulance. I'm asking for an ambulance. Okay, okay, okay.
You're an idiot! For crying out loud, you're a cop, you know how to act.
No, wait, I can't.
What the heck's the matter with you?
You're fucking my head up. The seatbelt's in place. Please.
One sixty-one in Martin, or Martin and Sawmill.
Why would you act like this?
I didn't act anyway. I didn't.
If you are a real police officer, you ought to be ashamed of yourself.
I was trying to give you my creds.
Bir saat sonra Burke hiçbir suçlama olmadan serbest bırakıldı. Daha sonra Burke, Columbus Polis Departmanı ve olayla ilgisi olan iki polis hakkında aşırı güç kullanımı ve haksız tutuklama nedeniyle bir dava açmaya karar verdi. Aynı zamanda yaşadığı travmanın hem fiziksel hem de psikolojik açıdan o kadar etkili olduğu bildirildi ki o zamandan sonra A T F'teki sahada çalışmak yerine idari bir role geçti. Videodaki görüntülerden açıkça belli ki polislerin davranışı kesinlikle anayasaya aykırı ve tamamen agresifti. Drama derken bir sonraki hikaye de tam anlamıyla dram dolu. Buradaki adam F B I'dan olmasa da hukuku çok iyi anlayan ve polislerin ne kadar aptal ve yozlaşmış olabileceğini gösteren Mac Proctor. Mac, özel bir otoparkta yemek siparişi alırken bekleyen bir teslimat şoförüydü. Aracı resmi bir park alanında olmasa da trafiği engellemiyor ve Mac yaklaşık iki dakika boyunca aracını terk etmişti. Aracına dönerken bir polis memuru ona yaklaşarak park kurallarını ihlal ettiğini iddia etti.
All right, Mister Proctor. Uh, that is your last name.
Everything okay?
Do I need to answer any of your questions?
You don't have to answer anything, dude.
Okay. Um,
You don't have to. I could stand here all day. I get paid either way.
can, can you go ahead and finish your job so I can carry on?
You know what I'm saying? What's up with the anger, dude?
I'm not angry.
You're not angry? You always talk to everybody like that?
I'm, I'm not angry.
Oh, okay.
I just want you to go ahead and wrap things up, please.
Yeah, okay.
Görünüşe göre Diego Hernandez adlı bu polis memuru durumu eğlenceli buluyor ve sadece gücünü göstermek istiyor. Çoğu polis vakasında vatandaşlar korkutulur ve geri adım atar. Bu da polislere psikolojik üstünlük sağlar ve bu polis dünyadaki tüm güce sahip olduklarını ve durumu tamamen kontrol ettiklerini düşünür. Mac özellikle herhangi bir suç işlemesiyle ilgisi olmayan sorulara yanıt verirken susma hakkına sahip olduğunu biliyor.
All right, well, you know, I'm gonna give you a, a break on it, but you know what I'm saying? This isn't a parking spot, okay, dude?
You're not giving me a break. You're harassing me at this point.
I'm harassing you because you're parked here?
I, I'd like to leave. May I leave now, please?
Uh, well, do you understand why I stopped you?
Am I being detained?
Yes, you are.
Okay.
All right? So do you understand why I stopped you?
Do I need to answer any more of your questions?
No, you don't. I'm, you don't have to.
Okay.
Okay? But then again, I could do this all day too.
Hernandez bütün bir gün bunu yapmaya istekli oluyorsa kesinlikle zamanının bol olduğunu gösteriyor.
I'd like to leave.
Is you parked here?
May I leave now, please?
Uh, Mister Proctor, would you like to leave?
Do I need to answer any more of your questions?
No. Uh, hello. No. I'm not the one that's acting this way, okay? I'm just asking you, do you, you know, you know, I'm trying to give you a break here, all right?
I prefer you just write me the parking ticket and let me go.
You would write, okay, oh, okay.
Hernandez işlemi tamamlandıktan sonra tekrar geri dönüyor ve yazılması gereken ceza için başka birinin gelmesini beklemeleri gerektiği gibi bahaneler sunuyor. Yapacak başka bir şey olmadığı için polis memuru son bir kez Mac'e takılmaya çalışıyor.
Hopefully I'm not keeping you from anything, am I? No, you don't like talking to me, all right. Is everything okay? Is there any other issues or anything going on that I should know of?
Do I need to answer your questions?
You don't have to answer anything, but I'm, I'm concerned about your well-being. Is there something wrong?
Do I need to answer any of your questions?
Well, yeah, if you're, if there's something wrong, it would be nice, yeah.
Do I need to answer any of your questions?
You don't have to talk to me, I'm just saying. I'm just concerned about your well-being. That's all I'm saying. Usually we don't get people, uh, hostile.
I've not been hostile.
Okay. Well, usually we don't get people wanting a ticket. You know what I'm saying? I'm going through all this. I could be having my lunch right now. And you too.
Mac'in polisin onu sinirlendirici ve mantıksız sorularla bombardıman etmesine rağmen son derece sakin ve soğukkanlı bir tavır sergilemesi gerçekten takdir edilmesi gereken bir şey.
Hey, Mister Proctor, can I just give you your stuff so you can leave?
Can you?
I can, but you're the one. I would have let you go a long time ago. I wanted.
What do I need to do for you to hand me my documents so I can leave?
Oh, I'll give it to you right now. I just want to know that, you know, that you're okay, because usually I don't get people all this
What do I need to do for you to hand me my documents so I can be on my way?
that say that you're okay.
I don't need to answer any of your questions.
Okay, there we go again. Jesus Christ. I'm trying to say that. Uh,
You're trying to display your power to me right now.
no, I'm concerned about it. Is there a problem to be concerned about another human being?
You have no reason to be concerned about me.
Okay. So it's okay then. You're okay then.
You can hand me my documents and I can be on my way, or we can...
Your license is valid. Your insurance is fine. Okay. So, okay, so if I hand you your stuff, you'll be fine and taken off and you're not angry, right?
Polis memurunun başka bir seçeneği yoktu ve onu serbest bırakmak zorunda kaldı.
Mister Proctor, um, you're valid. Everything's cool. All right. We're blocking traffic. Here, your stuff. All right. Hopefully everything, you have a good day. Everything works out for you. All right.
Am I free to leave now?
Yes, you are.
Could you please step away from the vehicle?
Uh, yes, I will. You have a good day.
Mac'in sonunda herhangi bir sorun yaşamadan gitmesine izin verildi. Eğer polis Mac'in aracının trafiği engellediğini fark etseydi aracı yoldan çekmesini istemek daha akıllıca olmaz mıydı? Ama hayır, gücünü göstermek zorundaydı ve onu zorbalıkla taciz etti. Mac'in ona hiç ilgi göstermemesi ve hak ettiği şekilde kapıyı gösterip göndermesi takdire şayan. Ayrıca bu olay bize yasaları bilmenin ve böyle bir duruma düştüğünüzde nasıl başa çıkılacağını anlamanın ne kadar önemli olduğunu kanıtlıyor. Ne kadar önemli olduğunu öğrenmek için yasayı yeterince bilmediği için eski bir F B I güvenlik müteahhitinin tutuklanmasına neden olan bir sonraki durumu inceleyelim.
How you doing, sir?
Good.
All right.
What's up?
Deputy Torr with the Sheriff's Office. The reason I'm stopping you is your your plate's obstructed.
Okay. Yeah.
Whatever that thing's got, you got to take it off, okay?
Okay.
Because it's got to be visible within a certain distance.
All right.
When you went to driving school and a cop pulls you over, what they tell you?
Yeah. Oh, you pull over when it's safe to do so.
No, you pull over immediately. Okay? Let me tell you this. That, and, and now you pull over immediately, um, because I don't know what you're doing inside this car.
Sure. Sure, yeah.
Hiding guns, you know what I mean?
Yeah, <laughs> yeah.
Officer safety is number one.
Güvenlik ve durdurma protokollerinden bahsederken polis memurunun kendisinin yasayı bilmediği ve baştan yalan söylediği oldukça ironik. Görüyorsunuz, çeşitli nedenlerle hemen durma zorunluluğu yoktur. Bunlar arasında trafik engellemeleri ve güvenlik endişeleri de vardır. En kısa zamanda güvenli bir şekilde durmak, her şeyden önce güvenliği öncelendirmek en iyisidir.
Yeah, so who are you? I guess I could...
Oh, I'm Anton Ivanov, yeah. Former N D O C, and I used to work security at Harris.
Oh, okay, okay.
Yeah, I'm a contractor. Yeah.
Okay. Uh, do you have insurance on this thing?
My part, my part, my partner, huh?
Do you have insurance on this thing?
Yeah.
Your partner or what?
Now, my partner called me. I'm a contractor with Southwest Gas.
Mm-hmm.
So I gotta go over there and, and get him logged into his computer.
No guns inside the car?
Nah, no firearms.
Okay.
Polis adamı suçlayabilecek ya da suçlayıcı bilgi veya delil bulmaya çalışarak daha hedeflenmiş ve detaylı sorular sormaya başlar.
What do you got right there up front?
Oh, that's a siren. I'm, I contract, I do contract security. So, so some of the work I do requires it to have a siren in the car.
You contract security? Turn it on?
Sure.
Oh, you back in the back too.
Yeah, I.
Why haven't you taken the lights off of there?
No, I do contract work, so I have to have lights on this vehicle for some of the work I do.
They shouldn't be that color, though.
Yeah, they shouldn't be red and white, brother.
No, it depends on who you're contracting with. If you contract with law enforcement agencies, it's different.
Which agencies do you contract with?
The various ones. D O J.
Name some. A D O J?
Sure.
So you have a contract?
D H S. I've worked for D H S, yeah.
Okay, so do you have a government I D?
Yeah. I have a contractor I D, yeah.
Where's that?
It's in my, uh, it's fine.
Şimdi sır perdesi aralandı.
Where'd you get this?
That's issues.
Issued to you?
Federal Bureau of Investigation badge?
Polisler kim olduğunu öğrenince şaşkına döndü. Ancak bu onların yetkilerini aşarak ajanın onayını almadan onu aramalarını engellemedi.
I'm gonna read you your rights too, okay?
Sure.
Because you're in your, you're handcuffed, you know what I mean? So I feel more comfortable that way.
Yeah. That's fine.
Ancak ardından polis memuru ajanın vücudu ve aracı üzerinde herhangi bir talep veya izin olmaksızın ajanın dördüncü değişiklik haklarını ihlal ederek gereksiz bir arama yapmaya başlar. Dördüncü değişiklik, haksız aramalar ve el koymalar karşısında koruma sağlar. Bu hem yasa dışı hem de anayasaya aykırı bir eylemdir.
No guns, right?
Nah.
Inside the car?
Nah.
Okay. Who, because like I said, man, too. Just money in. Okay.
Yeah.
Put that back in until I put it in the bag, okay? So the reason you're in cuffs, okay?
Huh.
Unless you're a sworn officer, yeah, you're not allowed to have red and blues, right?
I, I know Nevada Revised Statute. Sure.
Because then you could easily impersonate a police officer.
Sure. I'm red. Sure.
So who issued this to you?
My former employer.
Your former employer? So you used to work for the F B I at one point?
Yeah. I've, I've contracted with the Department of Justice and the F B I.
Bu polis memurları ajanın her soruya bir cevabı olduğuna açıkça memnun olmamışlar. Bu yüzden ikinci polis adamın cevaplayamayacağı sorular sormaya başlar.
Since you got the badge, where's your creds at?
Yeah.
Where's your federal creds at?
I don't need federal credit because I'm not currently employed by the federal government.
Polis memurunun esas endişesi ajanın arabasındaki ışıklarla ilgilidir. Bu durumda ajanın şahsına bir arama yapma yasal yetkileri yoktur. Işık meselesi göz önüne alındığında. Olayın Nevada'da yaşandığı göz önüne alındığında işler biraz şüpheli görünüyor. Sivil birinin arabasında kırmızı ve mavi acil durum ışıkları kullanmasının yasa dışı olduğunu unutmamak önemlidir. Ancak bu adam asla bu ışıkları açmamış ve yalnızca resmi görevleri sırasında bir kolluk kuvveti ajansı ile sözleşmeli olarak çalışırken bunları kullanmıştır. Ayrıca adam F B I'de olduğunu söylemedi. Sadece F B I'de yarı zamanlı çalıştığını belirtti. Yani federal bir ajan taklidi yapmak gibi bir durumun söz konusu değildi. Olay birkaç üst düzey yetkilinin gelmesiyle daha da büyüdü. Bu kişiler iki polis memurundan daha büyük aptallıklar sergileyip araba üzerinde herhangi bir delil aramak için aracı ters çevirmeye karar verdiler. Kim bilir polisler ne buldu ya da ne koydu? Bu sizlerin haklarınızı ve sizi koruyan sivil yasaları bilmeniz için daha fazla sebep sunuyor. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.